Süper Lig'in altıncı haftasında Konyaspor evinde Trabzonspor'u ağırladı. dört golün atıldığı bir kırmızı kartın çıktığı maçta kazanan olmazken takımlar birer puana razı oldu. Trabzonspor maça golle başladı. Birinci dakikada gelişen atakta Hamşik'in ortasında topla buluşan Cornelius'un bekletmeden vuruşu golle sonuçlandı. Bordo Mavillerde Vitor Hugo rakibine yaptığı sert müdahale sonrası sekizinci dakikada takımını on kişi bırakırken Konyaspor beraberlik golünü yirminci dakikada Çekici'nin şık vuruşuyla buldu. İkinci yarıya hızlı başlayan takımsa Konyaspor oldu ve kırk altıncı dakikada öne geçmeyi başardı. Ceza sahası dışında topla buluşan Çekici, rakiplerini çalımlayıp uzak direğe yaptığı vuruşla topu fileye yolladı. Beraberlik için ataklarını artıran Trabzonspor aradığı golü yetmiş altıncı dakikada kaydetti. Yapılan ortada Ahmet Çalık'ın kafayla uzaklaştırmak istediği top Hadzi Ahmetoviç'e çarparak filelerle buluştu. doksan dakika sonunda başka gol olmayınca takımlar puanları bölüştü.